Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rina Roleplay'de nasıl şikayet açılır. Arkadaşlar ilk önce oyunda size birisi bir şey yapmış olması gerekiyor. Bir dakika, hemen yanlış yaptım, bir dakika. Hemen şöyle yapalım. Zaten şu anda geliyor arkadaşım. Arkadaşlar, evet. Arkadaşlar bu kişi bize CR attı şimdi. Foruma geçiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şikayetimizi şimdi nasıl yükleyeceğiz? Onu göstereyim. YouTube'umuza geliyoruz. Video yükle diyorsunuz. Buradan hemen videolarınız hangi dosyaya kaydoluyorsa mesela buraya geliyoruz arkadaşlar. İşte video yüklenene kadar Rina şikayet CR böyle yazıyorsunuz arkadaşlar, bir dakika. Hayır, çocuklara özel değil yapıyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz. İleri diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Herkes açık yapıyoruz. Liste dışı, bir dakika. Bunu liste dışına çekiyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Yine şikayet. Bu barda göstermelik. Sonra buraya geliyoruz. Bize CR atan kişi kimse oyuncu adını yazıyoruz. Bir dakika. Burada bakın. Aynı arkadaşım bu arada. Andrei Nazado adlı kişiye. Buraya video kaydın. Bir dakika, yanlış yaptık. Şöyle şunu yapıyoruz. Sonra buraya video görüntünüzü atıyorsunuz kanıt olarak. Kişiye ben yürürken geliyor çarpıyor.
Vur yazıyorsunuz. Bakın CR, sonra gönder ya da sizi dolandırdıysa ya da hile, dolandırıcılık şikayeti, polis şikayeti. Arkadaşlar dolandırıcılık şikayeti neden farklı? Bu arkadaşlar bir kaybettiğiniz parayı gelip geri verirler. Artı kişi banlanır ya da 500 dakikalar. İşte arkadaşlar sonra buradan gönder diyorsunuz. Geri çekin tabii ben bu şikayeti. Ya olmamıştır çünkü ben büyük ihtimal yanlış yazdım. Çok da uğraşmayacağım. Evet arkadaşlar, böyle şikayet açıyorsunuz. Sonra işte şikayetiniz geliyor, düşüyor. Hatta gönder diyorsunuz. Şikayet açıyorsunuz. Kişi CR'den seviyesi kaçsa, mesela 20 seviyesi 220 dakika falan yiyor. İyi günlerde kalın.